Yamuk.
Oğlum sepem kalmadı lan sikeyim.
<laughs>
Şşş.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doğukan Murcielago, yanımda Mehmet var.
Tamam. Selam.
Küfür etmememi istemiş bazı arkadaşlar. Küfür etmeyeyim mi şimdi ben videolarda? Etmeyeyim mi? Mehmet olur mu küfürsüz?
Ne alaka amına koyayım? <clears throat> Hayda.
Mehmet. Neydi bu?
Ne bileyim.
<laughs> Arkasından baktım böyle ya. Ne yaptı lan bu diye. Bu sefer CP Master'ı girdim. Bakalım nasıl olacak. Trick falan deneyeceğim. Bütün video boyunca.
Şu an DN'den geldi mi?
Dur lan amına koduğumun çocuğu. <laughs>
Hayda. İzliyor bir de ya.
Ne yapayım kardeşim?
Vur kanka tam kafasını. Bak bak şu hareketlere bak.
Nasıl korkuyor, nasıl korkuyor, nasıl korkuyor? Nasıl korktu, nasıl korktu? Yazık.
Hayda.
Error ya adamın ismi Error. Ya amına koyayım çıkamıyorum topa. Oğlum lan tek yedim bildiğim, bu ne? Canım su gibi gitti. Karı biliyor yalnız. Bu karı biliyor kanka.
Oğlum ne yaptı korktum lan.
Oğlum gitmeden döndü.
Dedim ya korktum diyor oğlum.
Üstten geliyor. Geldi.
Hayda.
Arkada.
Bat vurdu lan.
Attın değil mi? Ananı sikeyim.
Ya kardeşim 7 epem kaldı. Tipini siktiğim. Sen ne yapıyorsun?
Arkada adamı öldürdüm amcık, üste bak.
Karı mı kesiyorsun sen? Ah ah.
Evet karı kesiyorum.
İnceleri anlayan beğendi.
Uf.
Bunu tipini sikeyim ya. Nereden indi amına? Yedik ya.
<laughs> Başını yedin gördü geldi mi?
Afiyet olsun kardeşim.
Of. <laughs>
Bütün köprüyü kırdım lan.
Lan yap.
Ban yer miyim?
Salak ne oldu gördün mü? Yersin kanka, %100 yersin.
Bak bak bütün köprüyü ben kırdım ha.
%100 yersin. Tool diye böyle bak bak ben de vuracağım şimdi.
La.
Gördün mü, kırıldı.
Ananı sikim. Ne yapıyorsun lan?
Tool. Tool baba.
Birader.
Lan bu neydi? Yamuk uçtu. Yamuk.
Oğlum SP'm kalmadı lan sikeyim.
Kanka sikti seni orada karı. Of of nasıl sikiyor of.
Oğlum adama koyuyorum sarsılmıyor bile. Lag fix'te bu çocuk.
Ah! Ha! Yaptığım harekete bak.
Ayda. Klan başkanısın bir de amına.
Ya siktir git. Of. Nasıl vurdum var ya. Aktı böyle. Yapamadım amına koyayım. Jump olmadı. Batı var mı lan o karının? Yokmuş da. Bu neydi lan?
Onunu sikim. Ya insan neden aptal olur ki?
<laughs>
Şşş.
Pro baba. Tek yedi. Tool. Ye ye. Yazık oğlum adamı, ye ver ha.
Bana yazık koç oyun oynayamıyor.
Oh lagını sikeyim senin.
Memo Yazık adamla ya. RQ.
Siktir git. Amına kodum kızı. Adam girdi gir. On the wall we follow like Alice. I diving down the hall.
Yani çok kötü kanka kızım.
Control. Oha nasıl vurdu? Of. Mehmet o kıza atamazsan sıçarım belanı. Mehmet reste Mehmet. Ya senin belanı sikeyim.
Lag'ı gördün mü?
Görmedim.
Nerede öldüğümü gördün mü kardeşim? Videoda çıktı her şey. Her şey videoda birader.
Kanıtlı kanıtlı, hepsi kanıtlı. Tut o adamı, tut o adamı. Kadını, kızı, garıyı. Kodumun orospusunu tut, tutamadı. Neyse.
<clears throat> Öldü oğlum adam, tuttum ya.
Of, geldi. Like Alice, I just stop diving down the hall.
Tuttum ikisini de kanka.
Helal be.
Kızın EP bak.
Bu ne oğlum? Bayağı vurdum amına koyayım. 3 hit yedi. Böyle öldü.
Külak.
Evet. Burayı hızlandırılmış çekimi alırım yine bebeklerim.
Geldim beyler. <laughs>
Hep buradaydık.
Hiç gitmedik ki. Bu ne yapıyor?
Haydi.
Zızlı team. Bizim kadar değiliz be. Ha öyleydi değil mi lan? Karıştırdım. O anın namı. Karı ne yapıyorsun? Lan Mehmet öldüm büyük bir ihtimal. <laughs> Öldüm büyük bir ihtimal diyorum bir de ya. Öleceğim tabii amına koyayım. Nerede uzunda? Oha! Mehmet.
Anladım.
Dilin götüne mi kaçtı orospu çocuğu?
Bir HP'si. Ooo neler neler yapıyor karıya bak.
Göremiyorum. Ne yapıyor? Flash step mi yapıyor?
Aa.
Karının sesi senden geldi böyle. Fi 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 yapıyordu. Memo öldüm. Memo çarpı 2 atıyor. Stünkil baba. Başla Stünkil'e. Başlıyoruz kanka. Stünkil baba. Başla. Easy. Easy.
Kile ihtiyaç mı var?
Değil mi?
Normalde de atıyorum amına.
Bu ne oğlum, canı gitmiyor lan. Ay ben PS'ye tool'u yanlış yapmışım oğlum, vurmuyor.
Ölmüyor ama. Hayda.
Ayda. Ananın amı.
Ne oluyor amına koyayım ya. Gel gel.
İlerle kanka. Beleş bekçim. Ananın amına git sen de kanka.
Gel. Ne yapayım oğlum? Bir HP'm kaldı adam şey vurunca.
Oğlum duvara doğru yakın gitseydin ya.
Slash at. Salağın oğlum.
Duvara doğru gitsen duvara yapmışsın. Üstün ki.
Hayda.
Well play karı. Well play.
Avrat bugün çok ateşli amına.
Kim?
Kadın.
Uyku bastırdı lan. Ananın amı. Oğlum. Delireceğim.
TP'm yok ya.
Bak trik mirik yapıyor bu. Avrat. What the fuck? Yeme oğlum. Hay amına koyayım senin. Korktum.
Ne sütünü yemedim.
Böyle kafasına geçerler. Bu ne oğlum? PS vurmuyor benim.
Çıkartak.
Öyle yapacağım. Ananın amı. İki tane aynı şarkı çalacak büyük bir ihtimal ya. Playlist'te farklı şarkılar yoktu. Aynı şarkıyı koymuşum amına.
Hı. Sütünü nereden attı amına?
Ne yapayım ki? Aa! Arkadaki vurması alırdım. Ananın amı. Ya sikeceğim lagını.
Ya. Diğerin canı azdı. Baktan öldüm. Atla direkt atla.
Ananın amı. Ananın amından vur bana, ananın amından.
200 MS oyun oynuyor amına.
Ya harbi ya. Üf. İkisi de öyle.
Fakir İngilizlerden galiba amına.
Orospu çocuk geldi vurdu ya.
Baksana adama koyuyorum. Daha sonra sarsılıyor amına.
Öldüm büyük bir ihtimal.
<clears throat>
Oğlum ne yapayım? Ya yine stun atmaya çalışıyor. Vuramadım oğlum. Basmadı tuş. Ya. Oç.
Oğlum şuraya bak ya.
<laughs> Nereden ne içen görüyor musun?
Hmm.
Neyse. Kanka karıya yenileceğiz galiba.
Ya uçuyorum havada vuruşlarını yiyorum ya.
Şşş.
Ha yenildik geldim.
Aa, zıplamadı. GG. Neyse beyler, bu videolukta bu kadardı. Hep kısa kısa getiriyorum dediğim gibi. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Memo, bir şey diyeceğim var mı?
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın gençler. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum.